Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi sizlerle para kazanabileceğiniz uygulamalardan bahsetmek istiyorum. Normalde bu videoları çeken çok kişi oldu fakat e, güncelleme yaparak çeken kimse olmadı. Şu ana kadar çok fazla bir uygulama keşfettim. Ama bunlar arasında para kazandıklarım ve para kazanmadığım uygulamalar var. Neden kazanamadığımı sizlerle paylaşacağım. Bu söyleyeceğim uygulamalarda nasıl para kazanabilirsiniz? Neler yaparsanız size para veriyorlar. Bunların hepsini bu videoda paylaşacağım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Şimdi uygulamaları söylemeden önce bir şey paylaşmak istiyorum. Bu uygulamalardan sakın büyük bir meblağ beklemeyin arkadaşlar. bin T L, iki bin T L gibi bir para veren veyahut da yüz lira, iki yüz lira veren bir uygulama görmedim henüz. Eğer varsa da şu anlık ben e, bilmiyorum bunu hangi uygulama olduğunu. Ama dediğim gibi hiçbir şekilde yüksek bir meblağ beklemeyin. Ancak kazanabileceğiniz bir on lira, yirmi lira ya da taş çatlasın otuz lira kazanabileceğiniz uygulamalar. Bu para miktarı tabii ki de siz ne kadar çok katılırsanız o kadar çok artacaktır. Yani sizin katılımınıza bağlı olarak kazanacağınız bir meblağlar. Bu yüzden çok büyük bir meblağlar beklemiyoruz. Sadece kişisel eşyalarımızı karşılayabileceğimiz paralar gelse de olur dediğimiz uygulamalar bunlar. Hangi uygulama sizlere neler yaptırarak para kazandırıyor onlardan bahsetmeye başlayalım. Benim ilk katıldığım ve gerçekten bu uygulamadan çok fazla para aldığımı söyleyeceğim bir uygulamadan bahsedeceğim. Postbi uygulaması. Postbi uygulaması bloggerlar ve takipçi, takipçi sayısı yüksek olanlar için olan bir uygulama. Yani bir beş bin, on bin veyahut da daha da üstü bir takipçiye sahipseniz bu uygulamaya bakabilirsiniz. Postbi uygulamasının işlevi şu şekilde arkadaşlar. Örnek olarak veriyorum, bir X markası bir reklam filmi çekmiş ve o reklam filmini uygulamaya yüklüyor. Altına da açıklama yapıyor. Bunu paylaşırsan sana beş T L, on T L veriyoruz diye bir e, not düşüyor arkadaşlar. Ben bu uygulamadan e, yanlış hatırlamıyorsam yüz elli lira gibi bir para kazandım ama hemen hemen bir birkaç ay içerisinde oldu. Öyle e, bir ay içerisinde kazandığım bir meblağ değil. Bu kazandığınız para miktarı değişebiliyor arkadaşlar. Aynı projeden ben on T L alırken başka birisi aynı projeden yedi T L aldığı da oluyor. üç T L aldığı da oluyor. Bu tamamen sizin katılımınıza bağlı olarak gerçekleşen bir şey. yirmi beş T L ve üzerinde anca çekim yapabiliyorsunuz. Ben e, elli T L, seksen T L, bir de yanlış hatırlamıyorsam kırk T L gibi, yani yüz elli liraya denk gelen bir para çektim. üç defa çekebildim ve buradan da kazandığım para gerçekten çok büyük bir yardım oldu. Fakat şöyle bir durum oldu. Benim başka bir sayfamda vardı yüksek takipçili. Onu kız kardeşime vermiştim. Kız kardeşim de kendi adını açmıştı. Ama müşteri hizmetleri e, ne hakla bunu yapıyorlar bunu bilmiyorum. Benim hesabımı ve kız kardeşimin hesabını bloke etti. Hiçbir şekilde kendi adıma oradan tekrardan hesap açamıyorum arkadaşlar.
Bu yüzden oradaki projeleri ben şu an katılamıyorum. Ama siz katılmak istiyorum, ben, e, bana bir üç beş kuruş para gelsin, cebime para girsin diyorsanız o uygulamaya bakabilirsiniz. Fakat e, bu konuda dikkatli olun. Hiçbir şekilde ailenizi, akrabanızı o uygulamaya eklemeyin. Çünkü soyadı tutan bir kişi daha varsa uygulama içerisinde ikisinin de hesabını kilitliyor maalesef. Bu yüzden bu uygulamayı kuran kişiye tek diyeceğim, sonuçta aynı isimde dünyada bir sürü kişi var ve ben değil bir başkası açsaydı ve hani onların hesabında durduk yere hiçbir şekilde akraba bağlılığı olmadan e, kapatmanız bence çok saçma olurdu. Yani bu kuralınızı bence bir kaldırın. Çünkü sonuçta soy isim tutan çok kişi var. E, saçma geldi açıkçası, bilmiyorum. Yani sonuçta ben almıyorum, kız kardeşime ekledim ve şöyle bir durum var ki firmaların istediği kendi reklam filmini yayınlayıp oradan para dağıtmak. Sonuçta firmalar hem bunlara para veriyor hem de bize para veriyor. Yani bu saçmaydı açıkçası. Bundan dolayı e, bu konuya dikkat etmenizi isterim. Çünkü gerçekten direkt hiçbir şekilde affetmeden hesabınızı bloke ediyor. Gelelim bir diğer uygulamaya, Cevapla Kazan uygulaması. Cevapla Kazan uygulaması sizlere anket veriyor ve anketlere göre sizler de para kazanıyorsunuz. Şu an Cevapla Kazan uygulaması üzerinde on iki T L mi on iki buçuk T L gibi fiyat param var. yirmi beş T L olunca çekebiliyorsunuz diye biliyorum. Fakat şöyle bir kötü yanı var. Ee, birazdan sayacağım uygulamalarda da bu böyle. Misal atıyorum içecek anketi yayınlıyorlar ve belirli bir şehirler belirliyorlar. Veyahut da çoğu adımı geçiyorsunuz ve sona doğru geldiğinizde bir şey soruyor ve sizlerin verdiği cevap anketin istediği cevap değilse sizlere o anket misal beş T L verecekken tam tersi bir T L veyahut da elli kuruş falan bir para veriyor. Bence bu çok saçma bir şey. Yani sonuçta bir anket yapıyorsunuz ve istediğiniz cevabı vermesini istiyorsunuz. Bu, sonuçta bu bir anket, yani siz onlara bir soru soruyorsunuz ve istediğiniz cevabı vermek zorunda değil, veremez zaten, bilerek de veremez. Bu yönü kötü ama yine de bir şekilde para toplayabiliyorsunuz ve ben dediğim gibi on iki buçuk T L'ye geldim. Fakat anket olayı birazcık kısıtlı onlarda. Yani bir ay içerisinde belki bir tane gelebiliyor ya da gelmeyebiliyor. Fakat yine de buradan bir para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an dediğim gibi on iki buçuk T L kasamda var. yirmi beş T L gibi paraya getirirsem ondan sonra paramı çekebiliyorum arkadaşlar. Eğer siz de isterseniz e, böyle kişisel eşyalarımı tek tük eşyalarımı karşılasın yeter diyorsanız bu uygulamaya da bakabilirsiniz. Gelelim Cevapla Kazan'a benzeyen ve çok saçma sistemi olan ama yine de para veren bir uygulamaya. Anket Cepte uygulaması. Bu uygulamada anket gelme süresi bayağı düşük arkadaşlar. Yani bazen iki ayda bir geliyor, bazen üç ayda bir geliyor. Yani öyle her gün veyahut da her ay geldiği bir anket söz konusu değil arkadaşlar bu uygulamada. Fakat gene de para kazanabiliyorsunuz dediğim gibi. Ama bunun da çok kötü bir saçmalığı var. Anket Cepte uygulaması, örnek olarak veriyorum, bir içecek anketi yapıyor ve e, cepte kazan uygulaması gibi. Cevabınız eğer istenilen bir cevap değilse sizlere üç T L verecekken tam tersine daha düşük, katıldığınız için daha düş-, düşük bir meblağ veriyor arkadaşlar. Cevapla Kazan uygulamasından da daha düşük bir para veriyor bu arada, onu da söyleyeyim. Bu yüzden Cevapla Kazan uygulaması Anket Cepte uygulamasına göre daha iyi. Bunu da e, belirtmeden geçmek istemiyorum. Bir diğer saçma bulduğum uygulamalardan birisi de Paramatik arkadaşlar. Neden saçma bulduğumu söyleyecek olursam şimdi uzun bir açıklama yapacağım. Paramatik uygulaması size anket falan vermiyor. Sadece e, uygulamaya gir, giriyorsunuz ve herhangi bir kişi size para vermek istiyorsa o uygulamaya para yükleyerek e, yayınlıyor arkadaşlar. Ve siz de o dakikada yakalarsanız bir kuruş veyahut da üç kuruş kazanıyorsunuz. Yanlış duymadınız. bir kuruş veyahut da üç kuruş için e, sürekli sizin uygulamada olmanızı sağlıyor. Diğerleri bir T L veyahut da iki T L verirken bu uygulama size bir kuruş veyahut da üç kuruş falan veriyor. Yani siz sürekli uygulamada olacaksınız. Sürekli birisi para dağıtacak ve siz de yakalayıp tıklayıp e, o kuruşları toplayacaksınız arkadaşlar. Ben bir hafta uygulamada kaldım ve bir hafta boyunca topladığım para sayısı bir T L yirmi beş kuruş falandı arkadaşlar. üç günde sadece yirmi beş kuruş toplayabildim. Bu yönü çok saçma ve ben bunu uygulamanın altına puanlama olarak yazdığımda uygulamanın sahibi veyahut da onu yöneten kişi kimse artık benimle saçma sapan dalga geçerek bir yorum bıraktı arkadaşlar. Uygulamada kayıtlı değilsiniz diyorsunuz ama ben uygulamada zaten kayıtlıyım. Kayıtlı olduğumu da göstermek isterim ama hesabımı bloke ettiğiniz için sağ olsun e, hiçbir şekilde gösteremiyorum. Hiçbir şekilde giriş yapamıyorum. Eğer kötü yorum kabul etmiyorsanız ve bu tür kötü yorum yapan kişilerin hesaplarını bloke edecekseniz bence böyle bir uygulama kurmamanız gerek. Sonuçta herkes yorumunu paylaşmakta özgür. Sonuçta herkes burada para kazanmaya çalışıyor. Yani oyun onun için giriyor. Sizin o yayınladığınız reklamlardan siz o kadar para kazanıyorken bizlere bir kuruş vermeniz çok saçmaydı. Bu yüzden hani ben yedi yirmi dört zaten boşum. Girerim, o parayı yakalarım. Bir kuruş bir kuruştur. Toplarım, hemen çekerim diyorsanız buyurun girebilirsiniz. Fakat şöyle bir durum var. üç bin puan yaptığınızda anca parayı çekebiliyorsunuz. üç bin puan da otuz T L'ye tekamül ediyor. Yani otuz T L yapabilmeniz için bir ay gibi bir süre yeterli olacağını zannetmiyorum. Bunu da söyleyeyim. Ama yine de devam ederseniz ve hırs gösterirseniz, sürekli bütün paraları yakalarsanız o otuz T L'yi yapıp e, paranızı çekebilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer uygulama da havucum nokta com diye bir uygulama arkadaşlar. Havucum nokta com uygulaması da şöyle arkadaşlar. Aynı e, cevapla kazan Ve diğerleri gibi bir anket uygulaması. Size bir anket veriliyor, iki yüz puan diyor ve yanlış hatırlamıyorsam iki bin puanda parayı çekebiliyorsunuz. yirmi T L gibi paraya mı tekamül ediyor? Ya iki bindi ya iki bin beş yüzdü. Sen de bu soruyu cevapla, sana iki T L vereceğim. Yani iki yüz puan vereceğim diyor. Siz katılıyorsunuz ama aynı diğerleri gibi e, beklenilen cevabı vermediğinizde anketten çıkartıyor size ve e, katıldığınız için size sadece on puan veriyor. Bu çok saçma bir şey çünkü ben şu ana kadar çok fazla anketine katıldım. Ve şöyle bir şey söyleyeyim. E, anketlerin çoğu, özellikle havucum nokta com uygulamasında söylüyorum, aşırı derecede uzun bir anket olmasına rağmen siz yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz ama sonuna geliyor. Beklenen cevabı almadığı için sizi uygulamadan atıyor ve size on puan veriyor. Bari bir yüz puan verseydiniz. Bu saçma olduğu için ondan dolayı bu uygulamayı sildim açıkçası. Bu saydığım uygulamalardan para çeken arkadaşlarım da oldu bu arada. Hani hem kendim çektiğim oldu bazılarından hem de arkadaşlarım da çekti. Bunlardan gördüğüm için ben sizlerle paylaşmak istedim. Yani hiçbir şekilde para kazanılmıyorsa niye anlatıyorsun demeyin. Gerçekten çekenleri gördüm. Ondan dolayı sizlerle paylaşmak istedim. Havucum uygulaması da bu arkadaşlar. Sizler ankete katılıyorsunuz. Aynı diğerleri gibi işliyor. Ankete katılıyorsunuz. E, istenilen cevabı vermediği sürece sizi anketten atıp size sadece on T L, on puan veriyor. on kuruş gibi bir şey yani. Gelelim son uygulamaya ve benim gerçekten çok sevdiğim bir uygulama. Yeni keşfettim ama sevdiğim özellikleri çok fazla. Street Beast diye bir uygulama arkadaşlar. Bu uygulama şöyle oluyor. Anketler veriyor sizlere ve kendinizi tanıttığınız bir anketler oluyor. Mesela atıyorum cilt bakımı ile ilgili sizlere bir anket yapıyor. İçecekle ilgili bir anket yapıyor ve sizleri daha çok yakından tanıyor. Ve sizleri o anketler sayesinde tanıyarak sizlere para anketleri, yani para içeren anketler yolluyor. Ve buradan ne kadar meblağ veriliyorsa kesinlikle sizlere yatıyor arkadaşlar. Diyelim bir T L'lik bir ankete katıldınız ve bir T L'yi kazandınız. Ankete katılıp e, uygulamanın sahibine yolluyorsunuz anketi. E, hemen uygulama içerisinde bu arada yolluyorsunuz. Uygulamadaki çalışanlar bu anketi inceliyor ve sizin para yatma işleminizi gerçekleştiriyor. Fakat bu para yatma işlemi e, PayPal, bildiğim kadarıyla PayPal'de ama PayPal Türkiye'den çekildi bu arada. Onun haricinde de Papara uygulaması. Onu indirip oradan bir hesap açmanız gerekiyor. Ve hesap açtığınızda Papara hesabınızı oraya giriyorsunuz ve bir T L dahi olsa hemen direkt e, parayı hesabınıza yatırıyorlar. Bence çok güzel bir şey. Diğer uygulamalar yirmi beş otuz T L falan olduğunda çekmenize izin verirken burada bir T L, on kuruş, on T L ne kadar kazandıysanız anında çekiyorsunuz arkadaşlar. Bence bu özelliği çok güzel ve dediğim gibi yeni keşfettim. Ve sürekli de uygulamaya girip anketleri dolduruyorum. Anketleri doldurduktan sonra sizlere uygun olan anketleri yollamaları da bence çok güzel. Sonuçta örnek olarak veriyorum, alkol tüketmeyen birisiniz ama size alkol içeren bir anket yolluyorlar. Bence bu çok saçma bir şey. Bu yüzden Çok iyi bir uygulama diyebilirim. Direkt paranızı almanızdan tutun, sizleri tanıyarak bu anketleri yollamalarına kadar ben çok severek kullandığım bir uygulama. Bu uygulamayı indirip bir T L dahi kazansanız direkt çekebilirsiniz. Bence bir bakın derim arkadaşlar. Bu videoda para kazandığım uygulamalardan bahsedeceğimi söyledim. Fakat video süresi boyunca bazı uygulamaları kötülediğimi de gördünüz. Kötüleme değil aslında. Şöyle ki kendilerinin yaptığı hata ve sevmediğim özelliklerinden bahsettim. Sonuçta siz e, orada anket yapıyorsunuz. Size bir anket yaptırıyorlar ve sizin zamanınızı alıyorlar. iki T L veyahut da üç T L kazandıracakken e, sizin beklenen cevabı vermediğinizden ötürü size on kuruş, yirmi kuruş vermeleri bence çok saçma. Bu yüzden e, bunları sadece belirttim. Aranızda bu uygulamaları kullananlar varsa yorumlarınızı aşağı bölüme yazarsanız ben de e, yorumlarınızı zevkle okumuş olurum. Bu bahsettiğim uygulamalardan hangisini kullandığınızı, hangisinden gerçekten para çektiğinizi yazarsanız herkes sizlerin de yorumunu okumuş olur. E, bunlar haricinde gerçekten para veriyor, ben kazandım dediğiniz uygulama varsa onu da yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bu sayede hepimiz bildiğimiz uygulamaları paylaşır ve e, bir yerden bir para kazanmış oluruz diye düşünüyorum. Bugünkü videom bu şekildeydi. Başta da söylediğim gibi para kazandıran uygulamalardan ve e, bazılarının sevmediğim özelliklerinden bahsettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da benimle paylaşmayı unutmayın çünkü yorumlarınızı gerçekten okuyorum ve olabildiğince hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Haftaya yeni bir videodan daha görüşmek üzere.